Arkadaşlar, ben Countdown diye bir uygulama indirdim ve bunun filmi de var. Ee, şu uygulama ve cidden size gerçeği söylüyor. Ben inanıyorum çünkü e, ben bunu indirdiğimde otuz dokuz yıl demişti. Şimdi de indirdim, otuz dokuz yıl dedi. Bakın göstereyim hatta, gir giriyorum uygulamaya. otuz dokuz yıl, e, yüz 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 doksan üç gün, on altı saat, yirmi yirmi dokuz dakika dokuz saniye. Çok garip. Bir de böyle kapanıp gidiyor. Arkadaşlar, bence indirin, gerçeği söylüyor. Tavs tavsiyem bu.